Ben Ceren Damar. Adaleti dağıttığı için öğrencisi tarafından canice öldürülen, herkesin şu an unuttuğu Ceren Damar. Ölümünden sonra bile haksızlığa uğrayan, adalet terazisi yerle bir edilen Ceren Damar'ım ben.
Ben Özgecan Aslan. Henüz 20 yaşında hayatının bağrında bir üniversite öğrencisiyken tecavüze uğrayan ve direndiği için levye ile yetmezmiş gibi bilekleri kesilip yakılan Özgecan.
Helin Palandöken'im ben. Platonik bir sapığım var diyen fakat kimseye sesini duyuramayan 17 yaşında çiçeği koparılan Helin Palandöken'im.
Ben ise beslenen kine yenik düşen Mehtap Bülbül. Eski kocamın uzaklaştırma kararı bitiminde yaralı bir halde hastane kapısının önüne koyduğu 25'inde yaşam biten Mehtap. Sahi kaç yıl uzaklaştırma gerek yaşayabilmemiz için?
Ben Emine Bulut'un feryadıyım. 38 yaşında kızının gözleri önünde öldürülen, ölmek istemiyorum feryadını kimseye duyuramayan Emine Bulut.
Sadece hayatını isteyen Muhterem Evcil. Gördüğü şiddetlere rağmen kocasına sadece 10 günlük ceza verilen ve cezadan sonra ise canına kıyılan. Benim de bir sorum var. Hayatımız için kaç yıllık ceza gerekir?
Adaletimizi elimizden alamayacaksınız.
Yan yana olsak dahi dokunamayacaksınız.
Mesafelerimiz olmasa dahi dokunamayacaksınız.
Sesimizi boğazımızdan keserek susturamazsınız.
Güzelliğimizi ateş ile yakamayacaksınız.
Özgecan Aslan'ım ben, Mehtap'ım, Emine Bulut'um, canını alamadığınız bütün kadınlarım, canını alabileceğinizi düşündüğünüz bütün kadınlarım. Dokunamayacaksınız, dokundurmayacağız.